Güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan. Değmesin zülüfler yar yar, teller incilir. Değmesin zülüfler yar yar, teller incilir. Güzelsin sevdiğim, gülden goncadan. Güzelsin sevdiğim, gülden goncadan. Uzanmasın sana yar yar, eller incilir. Uzanmasın sana yar yar, eller incilir. Cemalin güneşe benzer, yüzün ay gibi. Cemalin güneşe benzer, yüzün ay gibi. Gözlerin aklımı yar yar etti zay gibi. Gözlerin aklımı yar yar etti zay gibi. Kirpiklerin oktur yar yar, kaşın yay gibi. Kirpiklerin oktur yar yar, kaşın yay gibi. Değmesin zülüfler yar yar, teller incilir. Değmesin zülüfler yar yar, teller incilir.